Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere pul pul dökülen, dışı çıtır çıtır içi yumuşacık olan bir katmer tarifi paylaşacağım. Arkadaşlar bu tarifimi hem kızartarak hem de üzerine yağ sürerek pişirdim. Evet arkadaşlar, malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına da ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun tarifimin yapımına birlikte geçelim. Öncelikle yoğurma kabına 1,5 su bardağı eli yakmayacak ısıda ılık su ilave edelim. Daha sonra üzerine yarım yemek kaşığı tuz ilave edelim ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Arkadaşlar ben zeytinyağı kullandım. Sizler istediğiniz herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Tuz eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra üzerine öncelikle 1 su bardağı un ilave edelim ve karıştırmaya başlayalım. Sonrasında ben toplamda 4 bardak un kullandım arkadaşlar. Sizlere tüm videolarımda belirttiğim gibi unu her zaman için yavaş yavaş ve azar azar ekleyelim. Çünkü her unun su tutma özelliği farklıdır. Markasına göre, kalitesine göre az ya da fazla gelebiliyor. Bu durumu göz önünde bulundurarak unu her zaman için azar azar ekleyelim. Gördüğünüz gibi ben de unu bardak bardak ve azar azar ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hamurum ağırlaştı. Kaşığı alıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur oluncaya kadar un ilavesi yapabilirsiniz sizler de. Arkadaşlar bu arada kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitrelik klasik su bardağı. Şöyle elimle biraz yoğurduktan sonra şimdi hamuru tezgahın üzerine alacağım ve orada yoğurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve yaklaşık 3-4 dakika boyunca üzerine biraz un serptikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamuru bu kadar yoğurmam yeterli. Şimdi hamuru bıçakla 8 eşit parçaya bölüyorum ve her bir parçayı elimde yuvarlayıp beze yapıyorum.
Bütün hamurları beze yaptıktan sonra yoğurma kabına birazcık un serpiyorum ve hazırlamış olduğum bezeleri kabın içerisine alıyorum. Üzerini bir poşet ile iyice örttükten sonra bir bez ile hava almayacak şekilde her yanını sarıyorum ve 15 dakika boyunca hamuru dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum 15 dakika dinlendi. Şimdi bir adet bezeyi alıyorum ve tezgahın üzerine bolca unladıktan sonra merdane yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Arkadaşlar, merdane yerine isterseniz sizler oklava da kullanabilirsiniz. Benim çalıştığım alan dar olduğu için oklava maalesef kullanamıyorum. Hamuru şimdi 40 santim ebatında açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Şekli çok önemli değil. Zaten rulo şeklinde saracağımız için yani yamuk yumuk açsanız bile hiçbir sorun olmayacaktır. Hamuru bu aşamada bolca unlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamuru bu kadar açmamız yeterli. Şimdi üzerini sıvı yağ ile güzelce yağlıyoruz. Hamurun tüm yüzeyini yağlıyoruz. Yağlama işlemi bittikten sonra hamurun bize bakan uç kısmından başlayıp hamuru aşağı doğru yuvarlayalım ve uzunca bir rulo elde edelim. Daha sonra bu ruloyu kendi etrafında döndürüp yuvarlayalım. Geriye kalan bütün hamurları bu şekilde hazırlayıp hafiften unlanmış bir tepsiye bırakalım.
Yuvarlayıp hazırlamış olduğumuz hamurlardan bir adet alalım ve tezgahın üzerine hafiften unladıktan sonra hamuru 20 santim ebatında merdane ile açalım. Geriye kalan bütün hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra geçelim katmerlerimizi pişirmeye. Arkadaşlar ben katmerleri iki şekilde pişirdim. Birincisi yağda kızartarak, ikincisi üzerine yağ sürerek pişirdim. Şimdi öncelikle yağda pişirileni göstereceğim sizlere. Tavaya yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim ve ısıtalım. Üzerine bir adet hamur bırakalım ve üzerinde baloncuklar oluşmaya başlayınca diğer yüzüne çevirelim ve birkaç saniye bekledikten sonra tekrar diğer yüzüne çevirelim. Bu şekilde çevire çevire katmerimizi kızartalım. Evet arkadaşlar, katmerimin her iki yüzü nar gibi kızardı. Şimdi katmeri yağdan alıyorum ve diğer katmerleri pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üzerini yağlayıp hazırladığım katmeri gösteriyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağını tavaya ekliyorum ve ısıtıyorum. Üzerine bir adet hamuru bırakıyorum. Fırçayı ile üzerini yağladıktan sonra üzerinde kabarcıklar oluşmaya başlayınca diğer yüzüne çeviriyorum ve böyle ara ara çevirerek katmerimi pişiriyorum ve geriye kalan bütün katmerleri aynen bu şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bütün katmerlerimi bu şekilde pişirdim. Tel tel ve pul pul dökülen bir katmer oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.